Değerli başkanım. Burada Zübeyde Hanım İlkokulu vardı, bir barakadan böyle. O barakada bir sene okuduk. Sonra Ahmet Cevdet Paşa İlkokulu yapılınca oraya geçtik. Yani köyden bir kente geldi. Kentleşme son yirmi yılda Ümraniye hakikaten tanınmaz bir hale geldi ve yedi yüz elli bin nüfusa ulaştı. Gündüz nüfusu belki de bir milyonu geçiyor. Çünkü sanayisi, beş altı tane sanayisi var. Meydanlar önemli. Şehirde sadece barınmak için binalar, evler iskan edilmez. Onun dışında yeşil alanlar, meydanlar, otoparklar, yani sosyal donatı alanlarının mutlaka ihtiyaca cevap vermesi lazım. E, maalesef Türkiye'mizde planlamalarda meydan kültürü eski yaşam merkezlerinde vardı. Yani nirengi noktası işte cami, hamam, efendim alışveriş merkezi ve orada toplanırdı insanlar. Bu bütün dünyada böyleydi. Bizim Türkiye'de de böyleydi ama yeni şehirleşme olgusunda maalesef meydan kültürünü kaybettik. Bunları görünce de sevinmeye başlıyoruz. sekiz dönüm de olsa, on dönüm de olsa. Bizim belediyenin önünde de yirmi beş dönüm bir meydan yaptık. Altında işte otopark oldu. Yani bu meydanları aslında çoğaltmamız lazım Sayın Başkanım. Buranın hikayesi de uzun. Uzun bir hikayesi var. iki bin on sekizde başlanmış Sayın rahmetli Kadir abimiz, Kadir Topbaş, Allah gani gani rahmet etsin. O zaman belediye başkanımız Hasan Bey'le bir protokolle, ya protokol olmadan herhalde başlanmış. Ee, böyle bir e, meydanda otopark ve meydan düzenlemesi olarak planlanmış. Ben Kadir abiye de buradan teşekkür ediyorum. Allah rahmet etsin diyorum. Ee, ben geldiğimde değerli başkanım burası altı yüz elli araçlıktı. Bir de aşağıda e, bir kültür merkezi gibi bir şey planlanmıştı. Böyle bir yeri bir daha kazanamayacağımız için dedik ki kültür merkezini her yere yaparız, buluruz bir yer. Ama burada bir daha otoparkı bulamayız. Bu onun için bin küsür, yani e, bin yirmi beşe mi ne çıktı otopark sayısı, herhalde daha faydalı oldu diye düşünüyorum. E, tabii Ümraniye'nin malı da olduğu için bir protokole bağlanmak gerekirdi. Gürkan Bey de güzelce izah etti. Bir miktar gecikme de olsa oluyor böyle yatırımlarda. Gecikme de olsa yani hizmete almak, bir şeyi hizmete getirmek, vücuda getirmek hakikaten bizleri sevindiriyor. İnşaat mühendisi olmamız hasebiyle de eser yapıldıkça hoşumuza gidiyor. Bu sebeple emeği geçen, baştan itibaren emeği geçen herkese, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekibine, Can Bey ve diğer ekip arkadaşlarına ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir hizmet inşallah Ümraniye'mizde diğer meydanlara, bundan sonra Dudullu Meydanı metrosu açılışıyla birlikte planlanıyor. Orası da e, ihtiyaç olan bir meydan olacak. İnşallah meydanlarımızı böyle küçük meydanlar da olsa geliştirmemiz lazım, nefes aldırmamız lazım, insanların toplanma yeri olması lazım. Bir tek e, işte Türkiye'nin önemli bir caddelerinden birisi, yani e, insan sirkülasyonu ve alışveriş olarak belki de birinci diyorlar. Yani İstiklal Caddesi da, dahil birinci diyorlar Ümraniye ama herhalde bundan sonra başkanım burayı ele alırız. Bir de Sütçü Caddesi'nden bir dönüş projemiz vardı, yeraltı. Onu arkadaşlarla da görüşüyoruz. Orası da tamamlanırsa bu merkezi yerde hem ulaşım hem meydan hem otopark, sağda solda da e, iki bine yakın e, otopark, e, hatta iki bin beş yüze yakın kap-, kapalı otoparkımız var Ümraniye'mizin. O yönden biraz şanslı durumda. Ama yeterli mi? Değil. Bu Atatürk Mahallesi ve çevresinde sekiz bin küsür araç, fiili araç var. Ee, tabii gündüz araçlarıyla birlikte bu on beş bine geliyor. Bunları bir şekilde halletmemiz lazım. Bundan sonra e, yapacağımız işlerin ana temelinde de bu olması lazım. Otoparksız bir şehir kültürünün olmadığını düşünüyorum. Ben tekrar emeği geçen herkesi, başta belediye başkanımız olmak üzere Ekrem Bey ve bütün ekibine, bizim arkadaşlarımıza e, ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ümraniye'mize, komşularımıza hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ümraniye Belediye Başkanımız Sayın İsmet Yıldırım konuşmalarını tamamladı. Değerli misafirlerimiz, İstanbul yatırımlarla güçleniyor, İstanbul yatırımlarla güzelleşiyor. Adil, yeşil ve yaratıcı bir şehir olma yolunda İstanbul'umuz emin adımlarla ilerliyor. Şimdi huzurlarınıza konuşmalarını yapmak üzere İstanbul'umuzun başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok teşekkürler. Kıymetli Ümraniyeli hemşerilerimle bir arada olmaktan çok mutluyum. Çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz, değerli Ümraniye Belediye Başkanımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, çok kıymetli muhtarlarımız, elbette yol arkadaşlarım, e, bürokrasinin e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne hizmet eden değerli yol arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bundan yaklaşık bir buçuk ay önce yüz elli günde yüz elli proje e, sürecimizi başlatmıştık. Bu e, yola çıkışımızla beraber projelerimizi hızla hayata geçirmenin de keyfini yaşıyorum. Hız deyince sevgili Engin Altay sana yetişemiyoruz diye bana e, takılıyor sağ olsun. Umut ederim hizmette hangi kurumda, hangi e, birimimizde, devletimizin hangi konumunda iş yapıyorsa yapsın, hiç kimsenin hızına yetişmeyelim. E, iş ve hizmet hızına yetişmeyelim. Çünkü memleketimiz ancak öyle kalkınabilir. Ki şimdiden iki yüzü aşan sayıya ulaşacağımızı umut ediyorum. Bu konuda arkadaşlarım özenli çalışmalar yapıyorlar. Ümraniye'de başka açılışlarımız da var. Yakın zamanda bir öğrenci yurdunu burada hayata geçireceğiz. Ve öğrenci yurt yatak sayımız görevi aldığımızda yoktu. Şimdi üç bini aşıyoruz. Psikolojik danışma merkezimizi açacağız. Ümraniye'de bir de kreşimizi bu döneme hızlıca açılışını yapıp vatandaşlarımızın hizmetine sunmanın keyfini yaşayacağız. İhtiyaç neredeyse açıkçası hizmeti oraya o ihtiyacı karşılamak üzere getirme konusunda özenli davranıyoruz. İstanbul'un otuz dokuz ilçesini kesinlikle birbirinden ayırt etmeksizin, farklı bir muamele yapmaksızın işlerimizi yapıyoruz. Ortak akıl masalarımızı kuruyoruz ve çalışıyoruz. Çünkü ötekileştirmenin, ayrıştırmanın, kutuplaştırmanın hiçbirimize fayda vermeyeceğini net olarak biliyoruz. Buradan net ifade edeyim ki otuz dokuz ilçe belediye başkanımız benim gözümde, kalbimde, ruhumda birdir. Ve her birini net olarak söyleyeyim, kendi çalışma arkadaşım olarak görüyorum. Hepimizi İstanbul'a karşı sorumlu bir ekibin parçası olarak görüyorum. Aynı şekilde İstanbul'un büyükşehir ve ilçe belediye meclis üyelerini de o şekilde görüyorum. Ve bir arada çalışmayı, bir arada üretmeyi çok ama çok önemsiyorum. Çünkü halk bizleri karşılıklı konuşup fikir üretelim, ortak akılda buluşalım ve birlikte sonuç alalım diye seçti. Aynı düşünmeyebiliriz ama halkın çıkarları noktasında birleşmek ve buluşmak zorundayız.
Halkın bu mesajını alan ve gereğini yapan tüm belediye başkanı arkadaşlarıma, İsmet Bey'e de teşekkür ediyorum. Halkın iradesinin tam tersine davranan, işbirliği ve ortak çözüm konusunda adım atmayan, atmaya gayret göstermeyen, en basit insani iletişimi dahi kurmama, kurmama konusunda bir refleks gösteren, çekinenleri de halkımıza ve Allah'a emanet ediyorum. Başka bir şey demiyorum. Bunun partisi olmaz. Siyasi parti aidiyetinin yeri başka. Topyekün bir bütünlüğün sağlanması milletimiz adına çok kıymetli. Örneğin halka hizmet böyle bir bütünleşmeyi gerektirir ve şart kılar.